Merhaba, ben Bilal Faruk Beser, Kırklareli Üniversitesi Mimarlık Bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda yaklaşık son iki yıldır Kırklareli Gençlik Merkezi'nde genç gönüllüsü olarak rol almaktayım. Aynı zamanda deney atölyelerinde eğitmenlik yapmaktayım ve birçok gönüllülük faaliyetlerine gönüllü olarak katılım sağlamış bulunmaktayım. Okçuluk kursuyla tanıştım. Daha sonra kültür ve sanat yarışmalarına arkadaşlarımla birlikte katılarak güzel vakitler geçirmemi sağladılar. Aynı zamanda Kırklareli Gençlik Merkezi'nin birçok etkinliklerinde, gezilerinde ve gönüllülük faaliyetlerine aktif rol, aktif rol aldım. Kırklareli Gençlik Merkezi'ni Çanakkale Vefa Yürüyüşü'nde Sayın Bakanımla birlikte kol kola yürüyerek vakit, vakit geçirmemi sağladı. Aynı zamanda birçok çocuklarla eğlenceli vakitler geçirmem, geçirmem için palyaçoluk yaparak gönüllü faaliyetlerine katıldım. Teknofest'te Selçuk Bayraktar abimle birlikte tanışma fırsatımız oldu. Aynı fotoğraf çektirebilme fırsatımız oldu. Sayın Bakanımız aynı zamanda Kırklareli'ne geldiği zaman en iyi şekilde temsil etme fırsatımız oldu. Deney atölyelerinde eğitmenlik yaparak çocuklara, çocuklara güzel eğitimler, güzel bilgiler vererek zaman geçirmeyi sağladı. Katıldığım etkinlikler sayesinde ilimi ve gençlik merkezimi ve Gençlik Spor Bakanlığı'nı en güzel şekilde temsil ettiğimi düşünüyorum. Yani Çanakkale'de, Ankara'da, İstanbul'da olduğu gibi bu milli mücadele yolunda da en iyi şekilde temsil edeceğimi düşünüyorum. Kırklareli Gençlik Merkezi'ni ve Kırklareli ilini temsil etmek adına il genç temsil adayı olmaktan mutluluk duyarım.